Yanımızda bir konuğumuz var. <laughs> Ağacı konuk gibi sanıyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok sevdim ben bunu. Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı geldi. Yılbaşı biliyorsunuz ki yaklaştı. Birazcık oynamayı bırakın da arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yılbaşımız yaklaştı. Bunun için de hazırlık yapıyoruz. Şapkamı bakın arkadaşlar. Şapkam arkadaşlar, yılbaşı şapşalı. Noel Baba olduk arkadaşlar. Yıldızlar da parlıyor, görmüşsünüzdür zaten. Çok parlıyor. Bugün arkadaşlar yılbaşı yaklaştığı için ağacımızı süsleyeceğiz. Burada süslemelerimiz var arkadaşlar. Şunlara bayıldım. Şunlara çok bayıldım. Yılbaşında böyle şey...
Birini alıp sarabilirsin kendine şimdilik.
Tamam. Bunu aldım.
Ay, kırmızıyı sevdiğin ne kadar da belli, ne kadar da belli.
Ama kahverengi olduğu için pek sevmiyorum.
Ay, ışıl ışıl oldun. Şimdi ağacı mı süsleyeceksin?
Evet, ağacı süsleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Süsleyelim bakalım.
Hı,
Hadi baş.
tamam artık hadi süsle bakalım.
Evet, süslüyorum. Bakın yanımda bir konukum da var. Şimdi konukumu asacağım.
Ağaç biraz daha mı yaklaştırsak bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hı, tamam.
Tam sanki kameranın içinde oturuyormuş gibi.
Hı hı.
<laughs> Şimdi süslemeye başlıyorum arkadaşlar. Burada yani ağaç böyle olduğu için birazcık zorlanacağım. Çünkü arkadaşlar ağacımız kocaman. Düşebilir arkadaşlar. Düşmeyebilir diye. Bu arada arkadaşlar zaten herhalde yılbaşı için ormana gidip çam ağacı almayacağız arkadaşlar. <laughs> O kadar tehlikeli alan arkadaşlar. Sakın gitmeyin. Şimdi konukumuzu asıyoruz. Nasıl oldu? Ben döndüm.
Evet döndü. Sen şu bu kapının bu şeyleri şuraya koysan mı diyorum acaba?
Özledik seni, gelsene eve. İnşallah hediye bırakır anne ya.
Hı.
Hediye bırakmazsa ağlarım.
Sana mı bırakacak hediye?
Evet. Bana ne alsın biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne alsın?
Yılbaşı kıyafeti alsın.
Al.
Evet. Buradan selamlar Noel Babacık. Bana inşallah hediye getirirsin. Bakın. Kırmızı topumuzu da astık arkadaşlar. Bir tane beş tane. İşgal oldu. Vay. Bakalım, bakıyoruz.
<laughs>
Aa! Vallahi ışık oldu.
Bakayım.
Ben bu LED'i alırım odama asarım.
Bakayım. Dursun bir bekle.
Olur mu gerçekten?
Akşam karanlıkta çekelim.
Bence de. Evet. Çok güzel.
Ama şöyle anne. Gel bakalım. Bitirdik.
Evet, bitirdik. Arkadaşlar şimdi bunu akşam karanlığında yaparsak daha güzel gözükecektir. Çünkü arkadaşlar şu an sabah, daha aydın. O yüzden gözükmeyecektir. Daha parlak arkadaşlar çünkü. Yani gözümü aldı arkadaşlar. O kadar parlak ki gözümü aldı. Siz de gözünüzü aldıysanız şey yapın. Bu arada az önce dediğim bu. Evet. Buralarda da garip toplarımız var. Şimdi kar spreyi.
Şu an değil. Akşam yapalım onu.
Bence de.
Akşam yapalım ki gözüksün.
Tamam. Ben bir tanecik sıkabilir miyim?
Tamam sık hadi.
Çalkalayayım mı yap?
Evet çalkalayacaksın. Kapağını aç. Yaklaş. Sadece ışığı, hayır şeye koymayacağım. Bak ben sana bir tane göstereyim. Sadece bu şekilde.
Ana! Kız! Ver. Nerede ver?
Uzaktan. Tamam yeter. Akşam daha güzelini yapacağız.
Evet.
Sen yapacaksın.
Böyle direkt püf yapacağız.
Bak böyle böyle yaptığın zaman böyle.
Yapamıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz çöp bu ya. Nasıl?
Eline sıkayım.
Nasıl? Ana! Arkadaşlar kar. Ama gerçek kar değil.
<laughs> Hadi hadi.
Kötü.
Neyse videomuzu bitiriyoruz.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Yaklaş biraz.
Arkadaşlar annemin yardımıyla çok güzel bir ağaç yaptık. Gördüğünüz gibi köpük de sıktık. Ama köpükmüş. Yani kar değil, gerçek köpük arkadaşlar. Yani kandırıldık diyelim buna.
Evet, ne yapacaksın?
Onların ağzını burnunu kıracağım.
<laughs> Ay çok güzel oldu ama renklerle falan. Elimize sağlık.
Yani elimize sağlık.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki koronavirüs var. Bu yıl arkadaşlar koronavirüsüz geçirmek istiyorsanız evde lütfen kalın. Koronavirüs kapmayın. Hepinizi çok seviyorum. Anneniz, babanız, ablanız, abiniz inşallah koronavirüs kapmaz. Yeni yılınız da kutlu olsun arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.